Arkadaşlar, bugün gün bende. Oh, bahçeye mis gibi sofra kurdum. Kızlar sanıyor ki yemekleri ben hazırlıyorum. Fatma yemeklerine bayılıyoruz diyorlar. Oysa bilmiyorlar ki ben bunların hepsini restorandan sipariş veriyorum. Ya ben yumurta bile <laughs> kıramam, bırak yemek yapmayı. Neyse, şimdi kızlar gelmeye başlarlar. Ben içeriden bardak falan getireyim. Kızlar tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime. Ah canım, gene ne kadar çok şey hazırlamışsın Fatma. Resmen ziyafet, aman Allah'ım tavuklar. Hele kekin ne kadar kabarmış. Kızlar biliyorsunuz çok marifetliyim, söyleme sahip. Şuna bakın ya, nasıl bir kabartmışım pandispanyasını. <laughs> Ay gerçekten şahane. Ah, kapı çalıyor. Kızlar siz başlayın, hemen kapıya bakıp geliyorum. Ablacığım kusura bakma. Sabah pizzaları, bütün pastalarını falan getirmişim. Bu pastayı unutmuşum siparişi getirmeyi. Kardeşim şimdi mi geliyorsun ya? Misafirlerim gelmişti. Ya duyarlarsa ne diyeceğim onlara? Saçmaladın ya. Neyse ver bakalım. Allah Allah. Bir daha da böyle bir şey yapma. Abla ne oldu ya? Anlamadım, sorun ne? Boş ver kardeşim, boş ver. Hadi teşekkür ederim, sen git. Ben parayı sonra veririm. Ama abla parayı almadan gidem. Kardeşim şu an parayı falan veremem diyorum. Ne diyeceğim kızlara? İyi peki abla. Ama bak mutlaka parayı getir. Ay tamam tamam getireceğim, merak etme. Seni gidi Fatma seni. Demek hepsini dışarıdan alıyorsun. Ben de diyorum bu kadar harika yapıyor olamaz. Şimdi içeri gideyim, onunla kafa bulayım bakalım. Kızlar, asıl yaptığım nefis pastalardan birini unutmuşum. Ay o kadar da masayı doldurmuşum, nereye koyacağım? Neyse benim oturacağım şu sehpaya bırakayım da az sonra ikram ederim. Ah ya, gerçekten Fatma sen bir harikasın. Pastayı bile yaptın yani. Kendin yaptın değil mi? Kız o nasıl soru? Tabii ki kendim yaptım. Elimin lezzetini bilirsiniz ne kadar iyidir. Fatma lütfen itiraf eder misin? Yoksa bak seni burada rencide etmek istemiyorum. Neyi canım? Neyi itiraf edeyim? Harika pastalar yaptığımı <laughs> alemsin. Fatma, az önce geldim orada her şeyi duydum. Kurye getirdi pastayı. Eyvahlar olsun, bu nereden duydu? Siz gördünüz mü duyduğunu, yoksa acaba beni mi kekliyor ağzımdan laf almak için? Ya saçmalama Selin. <laughs> Seni var ya seni. Belki dışarıdan söylüyorumdur diye deniyorsun ama yemezler canım. Fatma vallahi diyorum, az önce geldim ve duydum o pastayı çocuğun getirdiğini. Kızlar nasıl desem çok utanıyorum. Fatma gerçek mi bu? Hakikaten dışarıdan mı söylüyorsun?
E ne olmuş yani kızlar? Ben yumurta bile kırmayı beceremem. Arkadaşınızı tanımıyorsunuz. Gelip yiyip oh nefis yemekler deyip gidiyorsunuz. Hiç beni tanıma gereği bile duymamışsınız. Varsa yoksa Fatma'nın yemekleri. Evet, Fatma yemek falan yapmıyor. Anladınız mı? Fatma yapamıyor. Yerseniz de bunlar, yemezseniz de bunlar. Tövbe ya Rabbim ya, Allah'ım ya. Aa, nereye gitti Fatma? E kızlar, olsun ya, hadi dışarıdan söylemiş, ha kendisi yapmış. Yiyin, boş verin, afiyet olsun. Hadi biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Siz de Fatma'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Seni Fatma seni. <laughs>